Burada bir sürü şeylerimiz var. Hadi bakalım. Abi ilkten şans. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın ya. Çok uğraşıyorum abi, şuna bak. Biliyorsunuz ki bunlar yani birkaç deneme de olmuyor. Ben bir video çekmek için 15 tane video yapıyorum yani. Telefonun hafızası doluyor. Abi. Abi niye olmuyor bu? Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Yes! Yes! Ne dedim ama ben? Ben ne dedim ama? Abi bu ne ya? Bu ne ya? Ne? Sonunda. Evet arkadaşlar, burada videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok fazla uğraştım şunun için. Neredeyse bir saattir, yarım saattir uğraşıyorum. Lütfen abone olun. Görüşürüz.